Adem, iki saattir seni bekliyorum ya. Ne yapıyorsun sen orada? Allah Allah. Sen bir de kendine bak lan. İnsan bir söyler ya. Hayvan herif. Puh. Ahmet, neredesin sen kaç saattir ya? Bu mal yüzünden geç kaldım ben. Gidiyor beni kapının başında bekletiyor ya. Tamam, boş ver. Neyse, ben gidiyorum. Siz de benim arkamdan gelirsiniz. Seni var ya boks torbasına çevireceğim oğlum. Aynen kanka, aynen aynen. Of. Bir dakika, sen neden bana benziyorsun ya? Konuşmaya vaktim yok. Hemen buraya gelin. Bu dünyada galiba bizim kopyalarımız çok fazla ya. Sen bir kes çeneni. Allah Allah. Glitchler ve nefretler karıştı galiba. Ne olacak şimdi? Onlarla da mı savaşacağız? Bir şey olmaz ya, hallederiz inşallah. Bir dakika, glitchler mi? Onlar da mı burada? Evet, tabii ki de. Evrenlerimiz birleştiği için artık onlar da burada. Burada ciddi bir şey konuşuyoruz lan, gülmesene.